Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ câ eceluhum lâ yestâkhirûne sâ'ate ve lâ yestakdimun. Sadakallahu azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzkuru mevtâküm bil hayr. Sadaka Resulullah fîmâ gâle kemâ gâl. Değerli hazirun, çok lafı uzatmayacağım. Sadece ayeti manasını vereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi Enver amcamızın tabutunun üzerinde yeşil bir bez var. Üzerinde de iki tane ayet var. Diğer tarafında her nefisin, her canın mutlaka bir gün öleceğini haber veriyor. Şu taraftaki ayette de ne yazıyor? Ölümün bizlere mutlaka onların ecelleri geldiği zaman ne bir dakika ileri ne bir dakika geri gideceğini haber veriyor. O yüzden ölüm bizlere ansızın gelecek. Biz dünyaya sırayla geliyoruz. Önce annemiz, babamız, dedemiz vesaire geliyor. Ama öldüğümüz zaman öyle sırayla gitmiyoruz. Ansızın ölüyoruz. O halde ansızın kapımızı çalacak ölüme en güzel şekilde hazırlanmalıyız diyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Uzkuru mevtâkümül hayr. Ölülerinizi hayırla yad ediniz. İyiliklerinden bahsediniz. İyi bir insandı, iyi bir kuldu deyiniz diye şahitlik yapın. Hüsnü şahitlik yapın. Sizlerden de Enver amcamızın iki şey talep ediyor sizlerden. Biri hak helalliği, biri de hüsnü şahitlik. Siz Enver amcayı hala hayattayken, sıhhati kemeldeyken iyi bir kul, Kitabullah'a, Resulullah'a, Allah'a ve ahiret gününe iman ettiğine şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Allah Teala da yapmış olduğunuz hak, hüsnü şahitliğinizi kabul eylesin. Diğer hakkı sizlerden hak helalliğidir. Hak helalliği çok zordur. Burada bulunanlar Eşi, dostu, akrabayı talukası, maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, akrabalık, komşuluk, ahirete taluk eden haklarınız varsa Enver amcaya haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allah rızası için haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allah Teala yapmış olduğunuz hak helalliklerinizi ve hüsnü şahitliklerinizi kabul eylesin. Rabbim bizlere de şu manzaralardan ibret alabilmeyi, ölüme en güzel şekilde hazırlanabilmeyi bizlere ve nesillerimize nasip eylesin.
Amin ya.
Cenaze namazı 4 tekbirle eda edilen bir namazdır.
Amin.
Birinci tekbirden sonra Subhaneke duası ve Cellet Senâük ibaresi ile okunur. İkinci tekbirden sonra salli ve barik. Üçüncü tekbirden sonra cenazeye mahsus bir dua vardır. Dileyenler onu okur. Bilmeyenler sessiz bekleyebilir sessizce. Dördüncü tekbirden sonra da selam vereceğiz ve bu şekilde namazımızı eda etmiş olacağız. Tekbirler çok önemli. İmamla birlikte sizler de tekbiri içinizden tekrar edin. Beraberce niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya uyduk hazır olan imama, er kişi niyetine.
Amin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Amin ya Rabbi.
Allah kabul etsin inşallah.
Bunu bir şeye koyalım hocam.
Niye?
Götürmek kolları yok onun. Osman.
Niye koyacağız yani?
Kolları yok onun. Hocam tamam be. Caner. Gel. Caner yok mu? Hocam.